Onlar ne lan? Aman oğlum araba neye gelir lan? Bunlar ne lan? Dur, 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 dur. Tamam, tamam, sakin ol, dur. Anneniz var mı? Kenara geç, kenara. Geç. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Dur, dur. Ses geliyor, başka da ses geliyor. Dur, dur şunları bir şey diyeyim. Dur. Dur. Sen şunun içinde dur. Dur. Dur, dur. Geliyor değil mi ağlama sesi? Dur. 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 Dur tamam tamam. Tamam dur. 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 Ya motor sen de tam gelecek zamanı buldun. Bunun var ya, bunlar buraya atanın haşa haşa sümme haşa Allah'a inancı yoktur. Anladınız mı? İnancı olan, Allah'a inancı olan, Allah korkusu olan bunu atmaz buraya. Aha. Vay kurban olurum. Allah'a inancı olan bunu atmaz buraya. Dur. Dur, dur, dur. Tamam. Allah'a inancı olan atmaz, atmaz abi, atmaz. Atmaz. Şu an böyle kalbi güm güm ediyor. Dur. Oturayım da dinleyeyim. Ya ezan okunuyor. Ya. Ya ezan okunuyor. Şuna bak hele, avuç içi kadar, avuç, avuç içi kadar, avuç, avuç. Avuç içi kadar. Allah korkusu olan bunu yapmaz.
Gel. Gel. Allah korkusu olan bunu yapmaz. Dur. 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 Allah korkusu olan bunu yapmaz. Bakacağım da arkadaşlar. Dur, dur. Dur, tamam, tamam, tamam. Bismillah, dur, dur. Tamam. Daha. Daha. Vay kurban olurum seni yaratana, dur. Gel, gel, gel. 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 Vay kurban olurum sizi yaratana da, sizi verene de. Gel. Hı. Dur. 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 Hı. Hı. Gel. Gel. Korkma. Ye, bundan ye. Heh. Aziz Allah. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Daha çok küçük bunlar. Acaba yukarı taraftan sanki biraz ağlama sesi geliyordu ya o üçüncü yavruyu bulmadan önce. Acaba bu muydu ağlayan? Ya Allah korusun, kim bilir buradan kaç tane araba geçti bunları görmedi. Anladın mı? Yani görmezlikten geldi. Küçükler bir de hep toprak renginde ya arkadaşlar.
Vay anasına vay ya. Vay anasına vay ya. Bunları tilki de yer arkadaşlar. Yani buralar hep şey, yaban hayvanı dolu. Gel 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 gel. Aha. Aha. Anne de geldi. Gel. Gel. Tamam gel. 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 Ya ne öğrenecek şimdi? He? Dur takip edelim. Gel. Gel bakayım. Ana bir deri bir kemik. Gel. Gel. Oo. Ana bir deri bir kemik. Gel. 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 Oo. Gel. Gel bakayım gel. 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 Korkma benden gel. Ya. Çıkabilirsin işin içinden. Bu dağ başından nereye giderler? Gel. Sizi çaresiz zaten de Rabbim çaresiz bıraksın. Gel. Bebeklerim ben de merak etme. Ama ne yapacaksın? He? Şu an kurban olurum. Gel. Hı, gel. Ananız burada bak. Gel. Başka var mı? He? Allah'ım. Kimseyi anasız etme. Allah'ım kimseyi anasız etme.
Takip edeceğiz arkadaşlar. Yazar alıp bir tarafa götürecektir. Bilmiyorum. Başka kardeşleri var mı onu da bilmiyorum. Duydunuz mu? Gel. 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 Anne anne. Üç tanesi bir mama yiyemediler yani sen anla. Allah'ım sen gönderdin. Kurban oldum Allah'ım beni buradan. Sen gönderdin Yaradanım. Sen gönderdin. Sen gönderdin. Şuna böyle. Aleykümselam. Sen gönderdin Allah'ım, sen gönderdin. Sen gönderdin. Yavaş ye. Bu ciğer, ciğer. O ne biliyor musun? Bu bunun ciğeri. Analık babalık. Hepimizin başında. Bu bunun ciğeri. Anladınız mı? Ciğeri, ciğeri. Ciğer nedir siz bilir misiniz? Allah kimseye evlat acısı vermesin. Düşmanıma vermesin. Ama biz bunların canını yakarsak Allah da bizim başımıza verir. Bunun kimseden şüphesi, kimsenin şüphesi olmasın bundan. Bunlarla şaka olmaz. Bunlar mazlum. Anladınız mı? Garip bunlar. Aha, ana diye ağlıyor. Ana sen dünyayı ver, en iyi mamayı ver. En iyi mamayı ver sen, en iyi mamayı ver. En iyi mamayı ver. Ana diyor ana. Sen ana nedir bilin mi? Ben 47 yaşındayım. Hala benim anam üzerimi örter benim. Bitmediniz gittiniz, bitmediniz gittiniz, bitmediniz gittiniz. Bitmediniz gittiniz. Annelerini buldum bunların. Gel. Şimdi biridir ki Yasin Bey onun ağzını kapadın. Şeytan diyor bir dakika da ona vur.
Evet, bizim de bilmediğimiz şeyler var ama çocuk muyum ben lan?